Hadi baykuş kız. Beni takip et. Kertenkele çocuğun evi buralarda bir yerde. Kedi çocuk, ben uçarak gelsem olur mu? Çok dikenliymiş buralar. Hayır baykuş kız. Çünkü kertenkele çocuğun evi yerin altında. Eğer yere bakmadan gidersen kaybolursun. Ya kedi çocuk, çok dikenli ama burası. Hadi beni takip et baykuş kız. Acele et. Seni bekleyemem. Of ya. Aa, diken battı ayağıma. Kedi çocuk yardım et. Ayağıma diken battı. Çok acıyor. <laughs> Ey, baykuş kız iyi misin? Dur seni çevireyim. Ay, <laughs> çok acıyor kedi çocuk. Bir bak ayağıma. Bakayım. Diken göremiyorum ben. Gidip sana yardım çağırmalıyım hemen. Kedi çocuk acele et lütfen. <laughs> Çok acıyor. <laughs> Merak etme, hemen bir doktor bulup geliyorum. Kedi çocuk lütfen çabuk ol. Çok acıyor canım. Aa, sanırım belim de kırıldı çünkü çok hızlı düştüm aşağı. Dur o zaman, doktor çağırmadan önce seni düz bir yere koyayım. Tamam. Burada iyisin. Burası düz. Çok ağrımaz belin. Gidip doktor çağırıp geliyorum hemen.
Bugün nasıl bir kötü plan kursam acaba? Bilemedim ki. Pijamaskeliler de ortalıkta gözükmüyorlar. Bugün kötü plan kurmayıp birazcık tatil yapsam iyi olacak. Gidip denizli havuzlu bir yere gideyim ve kenarında birazcık yatayım. Birazcık da havuza girerim belki.
Hey Romeo. Sen doktordun değil mi?
Ne oldu kedi çocuk? Evet, ben bir doktorum.
Yardım etmelisin. Baykuş kızın ayağına diken battı ve yukarıdan aşağı doğru düştü. Hemen gelip yardım etmelisin.
Of ya. Tam da tatil yapacağım sırada buldun beni kedi çocuk.
Lütfen Romeo, hemen yardım etmelisin.
Tamam. Bugün zaten size kötülük yapmayacaktım. Bari iyilik yapayım. Götür beni hadi. Nerede?
Gel Romeo, hemen gidelim. Çok korkuyorum. Kedi çocuk nerede kaldı? Yoksa onu yolda kurtlar yedi mi? Of, çok korkuyorum. Geldim baykuş kız. Bak sana doktor da getirdim. Ne? Ama bu doktor değil Romeo, bu kedi çocuk. Ne yaptın sen?
Merak etme baykuş kız. Ben bir doktorum. Seni iyileştirmeye geldim. Ayağına diken battı dedi kedi çocuk. Bir bakayım. Bugün iyi birisi olmaya karar verdim. Onun için korkmana gerek yok. Tam tatil yapmaya gidecektim. Kedi çocuk geldi, yardım istedi. Bir bakayım ayağına. Ayağına diken batmış ve yukarıdan aşağı doğru düşerken de kırmışsın galiba ayağını. Şimdi ayağına birazcık ot saralım ki iyileşsin. Kedi çocuk buraya gel.
Ne oldu Romeo? İyileşti mi baykuş kız? Hayır, ayağına sarmamız gereken ot ay kızında, ay kızı ayağına sarmamız gereken otun nerede olduğunu biliyor. Git bana ay kızını çağır. O gidip otu getirsin. Tamam Romeo, burada bekleyin. Hemen süper kedi hızımla gidip geliyorum. Ay, nereye kayboldu? Amma hızlı gitti ya. Evet, kedi çocuk çok hızlıdır. Ama ya hızlı giderken ayağına diken batarsa? O da düşüp kaybolursa ortalıkta? Eyvah, haklısın. Ayağına diken batarsa mahvoluruz burada. Ortada kalırız. Keşke onu uyarsaydık. Hey, ay kızı uyuyor musun? Ne oldu kedi çocuk? Romeo senden bir şey isteyecekmiş. Onun yanına gider misin? Romeo mu? Nerede Romeo? Romeo baykuş kızın yanında. Baykuş kızın ayağına diken battı. O iyileştirmeye çalışıyor. Sende onu iyileştirecek bir şey varmış. Tamam. Bir gidip bakayım. Nerede Romeo? Gel seni götüreyim ay kızı, elimden tut. Geldim Romeo, beni istemişsin. Ay kızı, sen iyileştirme otunun nerede olduğunu biliyorsun. Uçarak gidip getirebilir misin? Ama çok az kalmıştı ondan. Baykuş kız için mi getireceğim onu? Evet, bugün iyi birisi olmaya karar verdim. Onun için baykuş kıza yardım ediyorum. Sen de gidip getirirsen sen de iyi birisi olursun. Ben zaten uzun zamandır iyi birisi olmayı istiyordum. Onun için getireceğim. Uçarak hemen gidip getiriyorum, merak etmeyin. Hemen gelirsen iyi olur. Biz de burada bekliyoruz seni. Çoktan gitmiş. Birazdan gelir baykuş kız, merak etme, iyileşeceksin. Ayağımın acısı geçti zaten birazcık Romeo. Teşekkür ederim. Hey, bu arada kedi çocuk nerede? Aha evet, kedi çocuk yok. Yoksa onun da ayağına diken mi battı? Eyvah, gidip bir bakayım etrafa. Birisi yardım etsin. Hey, birisi yardım istiyor. Yukarı doğru çıkayım. Ses buradan geliyor. Birisi yardım etsin. Ah. İyi misin kedi çocuk? Ne oldu kedi çocuk sana? Neden yatıyorsun burada? Romeo, bu taşlara takılıp düştüm. Of kedi çocuk. Seni uyaracaktık dikkatli ol diye ama hemen gittin. Böyle yerlerde süper kedi hızını kullanmamalısın. Çok dikkatli olmalısın burada yürürken. Haklısın Romeo ama çok canım yanıyor. Ay kızına söyleseydim sana da iyileştirme otu getirirdi. Ama çoktan gitti. Baykuş kızın ayağı zaten iyileşti. Ay kızının getirdiği iyileştirme otunu sen de kullansak daha mantıklı gibi. Gidip baykuş kıza söyleyeyim.
Baykuş kız.
Ne oldu Romeo? Kedi çocuk iyi mi?
Üzgünüm baykuş kız. Kedi çocuk iyi değil. Çok kötü düşmüş. Canı çok yanıyormuş.
Hadi ya, gidip ona yardım edelim o zaman.
Evet, sana da onu söyleyecektim. Ay kızının sana getirdiği iyileştirme otuyla kedi çocuğunu iyileştirsek olur mu? Senin çok da canın acımıyor gibi gözüküyor.
Benim de canımın acısı geçti zaten Romeo. Hatta ayağa kalkmayı bile deneyebilirim. Ah. Ay çok acıyormuş ya. Neyse ben birazcık daha yatayım. Ah.
Neyse o zaman kedi çocuğu iyileştirelim. Ay kızının getirdiği iyileştirme otuyla. Kedi çocuğun yanına gidiyorum ben. Ay kızı gelirse söyle, o da gelsin.
Tamam Romeo. Kedi çocuk. Baykuş kız kabul etti. İyileştirme otuyla seni iyileştireceğiz. Ya teşekkür ederim. Çok iyi biriymiş baykuş kız.
Tamam, şimdi ay kızını bekleyelim. O gelince seni iyileştireceğim. Merak etme kedi çocuk. Of ya, bugün de ne kadar iyi birisi oldum. Hiç kötü planlar kurmadım.
Hey baykuş kız, iyileştirme otunu getirdim işte. Bak elimde. Aa, teşekkür ederim ay kızı. Onu kedi çocuğa götürecekmişsin. Kedi çocuk düştü. Ne? Kedi çocuk düştü mü? Nerede peki? Yukarı doğru uç, görürsün onu. Aa, kedi çocuk sen iyi misin? Canım çok acıyor ay kızı. Merak etme kedi çocuk, iyileştirme otunu getirdim. Şimdi üstüne koyacağım. Ve bu üstündeyken birazcık böyle yat dinlen. Sonra iyileşirsin, merak etme. Romeo nerede bu arada? Bilmiyorum ay kızı, aşağı doğru inmişti. Gidip bir bakayım.
Of ya, bugün çok iyilik yaptım. Birazcık kötülük yapmak istiyorum. Ama kedi çocuk da baykuş kız da yaralı. Onun için yapmamak istiyorum ama elim kaşınıyor artık.
Hey Romeo, burada ne yapıyorsun?
Ay kızı, iyi ki geldin. Çok kötülük yapmak istiyorum. Ama ikisi de yaralı. Onun için yapmak istemiyorum ama artık dayanamayacağım. Lütfen beni durdur. Yoksa kötülük yapmaya başlayacağım.
Romeo sakin ol. Onlar yaralı şu anda. Onlara kötülük yapamayız. İyileştirme otunu kedi çocuğun üstüne koydum. Birazdan iyileşirse kötülük yaparsın.
Neyse arkadaşlar, bu kadar iyilik videosu yeter. Bir dahaki videoda çok büyük kötülükler yapacağım pijamaskelilere. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.